Selam arkadaşlar. Size söylemek istediğim bir şey var. Beni anlayacağınızı umuyorum. Yıllardır canım sıkılıyor. Biraz keyiflenmek için bilgisayardan rastgele böyle Mugen, Mortal Kombat, Vice City, Ultra Street Fighter dört oynuyorum. Street Fighter dört oyn oynamayı falan başlıyorum. Ranked modunda falan oynayıp biraz zevk, biraz böyle keyif almak için, rahatlamak için oynuyorum. Fakat ne, ne yalan söyleyeyim. Bazı rakipler, yani bazı karşılaştığım oyuncuların hepsi hile, hileci çıktı. Bana inanmayan in, inanmasın, umurumda değil. Yani hile yok diye bir şey de yok arkadaşlar. Ben çok karşı, karşılaşıyorum bunlarla. Yani bir oyuncuyla karşısında oynuyorum. O oyuncu sürekli aynı hareketi, aynı komboyu spamla spamla tekrar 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 yapıp sanki oyunu öğrenmek için ya da oynamak için, kazanmak için değil, değil de bir insanı, bir oyuncuyu sinir krizine getirip rage quit yapmak için, insanı gaza getirmek için bunları yapıyor. Bu çirkin bir şeydir. Şunu söylemek istiyorum. Az önce ben bir Avusturyalı bir bayrakta oyuncunun ismini de söylemeyeceğim. Onun karşısında oyun oynadım. Adam sürekli aynı hareketi yap, spam, spamla, spamla, lag bilmem ne yapıyor, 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 yapıyor. Yapma diyorum, hile yapma diyorum. Bir de bana küfür ediyor. Bil, bilmem ne ederim, hilerim, mileri bilmem ne çocuğu çocuğu diye bana küfür etti. O küfür kendisine yazar yani. Onun gibi oyuncular aslında yüksek e, seviyelere çıkan, yüksek ranklara çıkan, böyle hilelerle, şeylerle yapıp yüksek ranklara çıkan oyuncular aslında iyi oyuncular değildir. Kötü ve ezik oyunculardır. Bir kere Street Fighter böyle oynanmaz. Aynı hareket spamlanmaz. Aynı combo spamlanmaz. Bu hile, bu hiledir. Bu yapılanların hepsi hiledir. Yani sen karşındaki rakibin saldırmasına müsaade etmiyorsun. İlla o e, ranktan düşmeyeyim diye, yani yüksek ranktan geri düşmeyeyim diye böyle hilelerle şey yapacaksan hiç kusura bakma kardeşim. Sen eziksin. Ben de değilim. Ben ezik falan değilim. Ben senin gibi öyle spam yapmıyorum. Ben senin gibi öyle sürekli combo, ayrı komboları tekrar tekrar yapmıyorum böyle. Spam ya yapmıyorum. Ben normal bir oyuncuyum. Ben yüksek ranklara çıkmak için ya da şey yapmak için değil. Ben sadece oyun oynarken keyif al, keyif almak için, rahatlamak için. Ben bu oyundan keyif alıyorum. Bana ne derseniz deyin. Ben bu oyundan keyif alıyorum. Hiçbir güç, hiçbir spam beni bu oyundan soğutamaz. Gerekirse ne kadar sinirlenirsem sinirlenirim, önemli değil. Ben Spam yapan, sürekli ayrı komboları kullanan, sürekli hile yapan oyuncuları sevmem. Ama ne yazık ki istemsizce on, on, onunla karşı karşıya geliyorum. Bir de bu fighting community, yani dövüş oyunları topluluğunu da sevmem. Çünkü onlar toksik. Yani insanları hiç normal doğru düz karşılamıyorlar. Böyle trash talk bilmem ne, böyle çöp konuşması bilmem ne. Yani insanları aşağılıyorlar. Yok o kostümüyle dalga geçiyorlar, cringe diyorlar, bilmem ne diyorlar. Önce ama bunları yapanlar önce kendilerine baksınlar. Bunda, bunda da öyle bir vicdan yok. Sizden ricam, bu insanlara asla prim vermeyin. Ben bu insanlarla çok karşı karşıya geliyorum ama her şeye rağmen gereğinde kostümü giyerek keyfimi çıkarıyorum. Eğ- eğleniyorum. Gereğinde Street Fighter oynayarak çok rahatlıyorum. Benim benim doğalım bu. Beni sevmeyen sevmez. Sevmesini de beklemiyorum zaten. Beklemiyorum. Sevmesin, um- umurumda değil. Ama yani oynayacaksan no- no- normal oynayacaksın. Öyle spam yaparak, sürekli aynı hareketi yaparak, aynı komboyu yaparak, spamlayarak, spam, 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 spam. Hep bunları yaparak oyuncuları yenip de iyi, iyi oyuncu olduğunu sanıyorsan, yani yüksek ranklara çıkıp iyi oyuncu olduğunu sanıyorsan ya- yanılıyorsun. Sen iyi oyuncu değilsin. Birazcık daha ağır söyleyeceğim. Sen eziksin kardeş. Sen, sen eziksin. Sen kötü oyuncusun. Bu kadar basit.